Çok tamam. Baba babaları alsın.
Güzel bir kahvaltı hazırlayacağını söyledi.
Saat kaç lan?
Yani senin için biraz öğle yemeği olabilir.
Merhaba. Aa, aynı anda adım atıyoruz.
Ne güzel yolmuş burası.
Harbiden ya. Hiç yüz kere geçmemişiz gibi. Anne bir tuhaf mı gösteriyor? Ne bileyim, saçlarımı gerçekten. Sude de geldi. Şimdi yemek molasına çıkıyoruz.
Bu kadar.
Evet, that's all.
Ne? Bu vlog mu?
Evet. Ama bak
Merhaba Ece'nin vlogu.
bu sefer gerçekten yayınlayacağım bak, söz veriyorum. Söz, en kısa zamanda yayınlayacağım.
Bir şey mi?
Ece'nin vloguna çek kanka, evet.
Video mu? Sen niye açtın?
Yazıklar olsun bensiz demek.
Ben mi geride kalacağım?
Biliyorsunuz. Bu daha güzel.
Kanka tabii ki de karanlığa güzel. Bu ne?
Bunu hiç yediniz mi?
Biz aldım bakın.
Hayır.
<laughs> Hiçbiri yemediler.
Bakın biz aldım.
Kanka çok espritüelsin.
Evet.
Kanka hmm, ben şimdi gözüm kapalı seçeyim mi? Dur deyin.
Dur.
<laughs>
Aa, aa, aa. Niye acaba?
Allah Allah, cesareti seçiyorum. Bugün çok cesurum da. Evet arkadaşlar, bugün neler çalışacaksınız? Sena bize biraz anlat.
Ben her şeyi getirdim. Hangisini
Hangisini seçeceğini bilmiyor musun?
e, fizik, biyoloji, matematik, geometri.
Evet. Kanka harika. Evet Sude Hanım, siz ne çalışacaksınız bugün?
Bilmiyorum.
Tamam. Evet Ece Hanım, siz? Ben şu an biyoloji çalışıyorum.
Kanka kendi kal.
Sonra logaritma çözeceğim. Ondan sonra fizikte çalışacağım, kimyada çalışacağım, geometride çalışacağım. <laughs> Ee, kanka hepsini çalışacağım.
Kanka sayısal dersler bitti zaten.
Ne yapayım, ödevim var ya. Bitmeyen ödev var böyle çok.
Salak ya.
Elim üşüdü, çekmiyorum ya.
yirmi dokuz lira aldım.
Hadi buraya doğru.
Gel. Hadi ilerideki olsun.
Manzaramız da çok güzel bir date yani.
Bir şey diyeceğim, ben çok üşüyorum.
Tam yedi kişilik gidiyoruz.
Gitmek istiyorum uzaklara.
Ya ben
Söyle.
Lütfen.
Kaçmak istiyorum.
Bir tam kanka videoyu kapat ondan sonra.
Belki de kendimi.
Kız dürüm ayran üstü kahve içiyor. Yani sen de başarabilirsin bence.
Kanka ben sürekli yiyorum bu arada arkadaşlar. Hiç durmadan yiyorum. Senaya sor.
Kanka gece evet.
Yok kanka kütüphanede de öğlen de yiyoruz ya. Sonra gidiyor marketten kruvasan alıyor, çikolata.
Tam mola yaptıysak girelim mi artık?
Biz yeni başladık lan olaya.
Biz geldik çağırdığımızda niye gelmediniz? Çağırmadınız ki.
Abi kanka yemek öyle.
Çağırmadık mı?
Geliyorsunuz mu dedik? Hayır dediniz.
Evet.
Sen kafa salladın.
Ama hayır ama kıskandım sizi burada görünce sonra.
Dediniz. Kanka e, deneme çözdüğün için ben.
Kanka ben daha fazla sigara kokusuna dayanamayacağım. Ben Diyorum.
Ben yine sigara kokusu almıyorum.
Kanka abartma, aşırı kokuyor şu anda.
Bırakın Ben şu an o.
Bak bak duman buraya doğru geliyor.
Işık açıldı.
Kanka tipe bak ya, bir daha geliriz hadi. Simge aşkına.
Kanka beni artık arka kameradan çekme.
Gidiyorlar.
Çirkin çıkıyor.
Kanka bir şey diyeceğim. Sana çirkin geliyor.
Nasıl yani?
Normal çıkıyorsun.
Neyden çirkin çıkıyorsun? Arka kameradan.
Hiçbir fark yok bu arada.
Ne alaka kanka?
Kanka hiçbir fark yok bu arada.
Kanka öyle. Benim yüzüm orantılı değil. Yamuk benim yüzüm.
Sana öyle geliyor.
Hayır kanka. Gayet düzgünsün. Bir de kilon altın oran mı?
Bak şimdi sen şu an kendine normal gelecek misin? Sana bunu izleteceğim, tamam mı?
Benden mi bahsediyorsun?
Ama kanka alttan çekerken yanak
Evet.
Tamam ben zaten ya yamuğum.
değilsin bu arada. Sen yamuk değilsin.
Kanka kimse
Yok kanka.
Kanka bak insan böyle bakınca anlamıyorsun ama öyle.
yamuk değil bu arada.
Kanka ben kendimi yamuk seviyorum.
Çöplerini burada bırakıp
Bir şey diyeceğim.
Kanka ben de kendimi yamuk seviyorum.
Ya siz tam bunlar kalkarken mi kalkasınız geldi?
Harbiden anasını satayım ya.
Kanka kalkasımız gelmedi annem bak.
Kanka yedide çıksam ne olabilir ki?
Bekle dedi gitti, ben beklemedim.
Yedi zaten kanka.
yedi değil bu arada, altı.
Altı saat.
Ha işte yedi de doğru.
O da gelmedi. İyi ya.
sekizde ol. Yani sekizde bile çok kararık değil hava.
Abart. sekizde de kararır.
Kanka sekizde de nasıl yani bir şey demesinler sekize ya.
Şöyle.
sekizden çıkmıyor ayrıca. sekizde evde oluyor.
Kanka bak şimdi. Senin bu konuşmayı yapman bunun ailesine ulaşmıyor.
Çıldıracağım, sekizde ne var? Hayır kanka ula ulaşmıyor olabilir ama hayır ya tamam susalım mı?
Yani bu kız da gidip de şeydi. Anne Sude dedi ki sekizde eve gelecekmişim.
Susalım mı?
Çağırdığınızda her saatte birbirinize gelen arkadaşlarınızla birlikte e, akşam dokuzlara onlara kadar çalışabilirsiniz.
Allah'ım. Abi, ne yapıyorsun kızım, sus lan.
E, bir yıl önceki attığım TikTok'a laf yedim şu anda.
Evet. Evet, o, o gün de etmişti.
Gelin öpeyim.
Ben hatırlamıyorum ama haklı.
Haklıyım. Ne bu şimdi?
Susun ya. Kanka cırı kuşlara bak.
Hacı ne? Ay bir şey bundan sonra ben cumartesileri boşum işte, gelelim.
Ha- Tamam, geliyor zaten.
E Ramazan oluyor.
Ama beni öpmediniz.
E olsun. Evet.
Ramazan'da ben gece çalışacağım, gündüz orucum uyku tutacak.
Ben de öyle yapmayı. Ben de öyle yapmayı.
Kanka mal mısınız? Dershaneye nasıl gitmiyor? Böyle şey yapmayın.
Tabii siz tutmayacaksınız.
Tamam cumartesileri buluşuruz. Hadi bay bay.
Çok sinirleniyorum.
Tutacağım kanka, tutacağım, tutacağım.
Ben de sizin yanınızda tutuyor gibi yaparım.
Sen çok kötü bir insansın ya.
Hadi Allah'a emanet.
Ya kanka git şuradan, ben sana gösteririm yine şimdi.
Hadi Allah'a emanet. Kanka günah ama ya.
Ya Ece.
Yani tutsan çok iyi olur biliyor musun? Biz de gideriz artık. Saat sekize beş var herhalde.
İnsanı
Yorgunluğu.
bitmişti. Şu an ama gerçekten sırt çantalı gelmen bana biraz koyuyor.
Az kaldı. Bizim devrimiz de başlamak üzere. Son üç ay. Son doksan gün. Hadi gidelim. Yorucu bir gündü.
Oh.
Ama bence güzel çalıştık bu arada.
Evet. Ama hızlı geçti zaman.
Evet. Yani biz kaçta gittik Sena ile? On buçuk falan da herhalde. Saat sekiz yani. Wow. Hava soğuk he.
Evet.
Elim üşüdü. O yüzden daha fazla çekmeyeceğim. Bay bay.
Güzel.
Nerede bir tane kitap buldum. Şöyle odamda. Ee, ters olduğu için göremiyorsunuz ama ne diyor? Burcunu söyle, yazgını öğren diyor. Astrolojinin temel kitabı. Şöyle arkasında bir tarih var. Bir de biri öpücük bırakmış. otuz bir Mart doksan dokuz yazıyor. Geldi.
<laughs> Ben bir şey, ben vloglara girince vloglar gelmiyor.
Çay keyfisi. <laughs> Evet ya, seni çıkaralım. Seni editleyemiyorum çünkü hiç.
Kanka çok ayıp bu arada. Sakızım yok. Hiçbir şeyim yok bu arada, diyebilirsin.
Hmm. Şimdi anladım neye gönderme yaptığını. Ama siz anlamadınız. Çünkü bilmiyorsunuz.
Bugün ne kadar tanıyoruz birbirimizi testi yapacağız.
Evet, yani tipim gerçekten kötü ama hiç iddialı değilim.
Ve çok iddialıyız. Kaç yıllık arkadaşız? En önemli sorumuz bu olmalısı bence. Kaç yıllık arkadaşız?
Ne?
Ama gerçek arkadaşız. Hani hayatımızda ne kadar varızdır değil.
Tamam.
Kaç yıldır arkadaşız? Ben bir hesaplayayım. Ben benim o iyileştiğim zamanları <laughs> düşüneyim. Ee,
Ben buldum.
bir, iki, üç, yedi.
iki, üç, altı.
Kanka nasıl altı?
Kanka bak şimdi biz altıncı sınıfta yakınlaşmaya başlamadık mı?
Oh.
beşinci sınıfta hiç de yakın değildik. altıncı sınıf başladığım dönem.
Kanka tamam. Al.
Kapanmadan bir sene. altı.
Yes. Tamam, ben bilmiyormuşum.
Ben kazandım. Aa, bir sıfır.
E böyle sevinecek misin hepsinde?
Evet. Kendimde hoşlanmadığım en önemli şey nedir? Bir dakika, önce kendi cevabımı bulmam lazım.
Sen kendini bul, ben benimkini buldum. Ee, seninkini bulayım. Ama sen bilmiyorsun ki ben seninkini nasıl bulacağım? Ben benimkini buldum mesela.
Dur, ben önce kendimkine karar vereyim. <laughs> İkimiz de aynı anda benimkini düşünelim bir dakika.
Kanka. Kanka tamam.
Tamam, ben kendimkini buldum. Senin bulabileceğini düşünmüyorum. Şimdi seninkini düşüneceğim.
Kanka ya senin benim bulamayacağım şeyde ne işin var ki?
Kanka seninki?
Tamam, ben sana da buldum. Çok mantıklı bir cevap bu arada. Sen bulamayabilirsin bu mantıklı cevabı.
Abi ikimiz de bilemeyeceğiz. Ben var ya şu an linç yiyeceğim senden.
Kanka, kanka ne kadar kötü lanse ediyorsun beni ya.
Kanka bir dakika.
<laughs>
Bir dakika, seninkini bir daha düşüneceğim. Abi kesin bu değil ama söylüyorum. Seninkini söylüyorum.
Hı hı.
Hiçbir şey unutmuyor olman.
Hayır. Her şeyi çok fazla düşünmem.
Biliyordum ben. Aa evet, çok basitti. Nasıl bunu bilemedim?
Gerçekten çok basitti.
Kanka ben aslında öyle diyecektim biliyor musun?
Kanka <laughs> linçleme bizi. Bir, iki, seninki de şey.
Tamam. Hayır. Ne alaka?
Kanka bence bu alaka.
Konumuzla ne alakası var?
Oo, yani bizim yaptığımız.
Kanka her yer her zaman her yerde uyuyor olmam yani.
Kanka yemin ederim uyku diyecektim. Allah da belamı vermesin.
Ama demedin. Ben de aşırı düşünme diyecektim ama demedin.
Ama bak uykunu demedim çünkü ne bileyim. Tamam hadi başka soruya.
Her yerde uyuyor olmam. Hiç hoş bu özellik değil yani.
Ka Kanka tamam gerçekten ben de uyku diyecektim. O yüzden kendime artı bir sayıyorum ya.
Zaten ter bastı ya. Çok sıcak burası. Soba biraz yavaşlar mısın ya?
Şimdi bunu soracağım. Bana puan gelsin diye. Hatta iki tane soracağım. Tuzlu mu tatlı mı? Bir, iki, üç seninkini söyleyeceğiz.
Dur!
Tuzlu mu tatlı mı? Seninki.
Benimkini mi söylüyoruz?
Evet tatlı.
Tatlı.
Benimki ne?
Tuzlu.
E tamam aferin. <laughs> Artık birim.
Tamam iki bir.
Film mi müzik mi? Seninki film.
Seninki net müzik.
Tamam. Kaç olduk? Bunlar bana...
Üç. Bir şey ikimizin de bildiklerini saymayalım bence.
Kanka tabii ki de saymayacağız.
Tamam ben birim hala o sıfır.
Kanka ben ne diyorum? Kendime puan gelsin diye.
Tamam üçe iki o zaman.
Kanka en sevdiğim yemek nedir? Kanka ben seninkini biliyorum. Ama iki tane var. Mesela bence senin sevdiğin iki tane var. Tamam mı?
Söyle benimkini. Aynı anda mı söyleyelim?
Hayır. E, tam aynı aynı söyle.
Benimkini söylüyoruz şu anda.
Hı hı.
Bir, iki, üç.
İki, üç, nohut.
Köfte.
Ama bak köfte de olacak.
Evet nohutu da çok severim ama.
Tamam.
İkisi de best yani.
Bir, iki, üç.
Dur bir dakika.
Tamam benim iki tane var.
Tamam.
İkisini de söyle.
Bir, iki, üç.
İki.
Taze fasulye.
Ispanak bile daha mantıklıydı. Kanka taze fasulye yazın olur ve ben yerim. Bulgur pilavını sabah kahvaltıda bile yiyebilirim.
Kanka ikinci bir şey söyleyecektim belki.
Sağ ol.
Niye hemen söylüyorsun?
Tamam. Diğerini söyle. Bir tane daha var. Bir tane dahası var.
E bulgur dedin.
E bir tane daha var. Çok sevdiğim.
Dur.
<laughs> Tamam.
<laughs> Düşüneceğim Allah'ım ya.
Pardon. Kanka bunu da bilemezsen.
Domates.
Domates bir yemek mi? Şaka yaptım. Hadi gülelim. Evet.
Şaka yaptım. Basit mi?
Çok basit. Herkes yani hatta evet.
Salçalı makarna.
Tamam bildin. Tebrikler.
Tamam bildim. Sen benimkini sen de bildin. Dört üç.
Ben de bildim. Ben köfte de diyecektim bu arada.
Tamam.
Tamam en sevdiğim kahvaltılık nedir?
<clears throat> Dur. Şimdi bir dakika.
Senin var mı en sevdiğin kahvaltılık?
Tamam domates.
En sevdiğin kahvaltılık var mı senin?
Olmazsa olmaz bir tane kahvaltılığım.
Evet.
Yani yulaf yemiyorsam o diğer şey olmak zorunda.
Tamam. Bir.
Söyle benimkini. Bir.
Zeytin.
Hayır, peynir. Ben bir kere zeytini peynirsiz yemem yani.
Kanka benim.
Zeytin yiyorsa onun yanına peynir olmak zorunda.
Tamam, benimkini söyle.
Ha, şimdi iki tane söylemek istiyorum.
Hı hı.
Ekmek ve zeytin.
Kanka yine bilemedin. Kanka ekmek bak kahvaltılık türü diyorum. Kanka bir kase peyniri kendi başıma yediğimi nasıl bilmezsin?
Biliyorum.
Gerçekten ölçümü de bile biliyor.
Ay ikimizinki de peynirmiş.
Kanka gerçekten. Kanka biz kaç yıllık?
Tamam, ikimiz de bilemedik kanka.
Kanka vallahi.
Kanka bunlar küçük detaylar ya.
Kanka biraz önemli ama yani hiç de bilmiyoruz galiba.
Kanka şimdi yani birbirimizin peynir sevdiğini bilmesek anlaşamayacağız mı?
Kanka tabii ki de anlaşabiliriz. Biz ama sevdiğimiz için anlaşabiliriz. Kanka gel bak. Karantina zamanları aklıma geldi.
Uf, biz bu balkonda neler yaşadık ya.
Ve duygulandım. Gerçekten. Ama ilk hatırladığımız şey, şurada ben voleybol maçı izliyordum ve <coughs> yine beni zorbalamışlardı.
Ne alakası var? Biz de aslında TikTok çekiyorduk. Sorulara devam et.
Kanka çok güzel bir soru soruyordun ya. Hayatımızda aynı evde kalsak hayatımız nasıl etkilenirdi?
Arkadaşlığımız nasıl etkilendi?
<coughs> Tamam her neyse.
Ben iyi dedim.
Ben de iyi dedim. Çünkü iyi arkadaşım yani. <laughs> Ben açık ben, ben şey düşündüm hani sıkılır mıydım? Sonra dedim ki sen sevdiklerinden sıkılmazsın. Sonra dedim güzel.
Sıkılırsak da odalarımıza çekilirdik yani.
Kanka kesinlikle.
Ama biz bizim arkadaşlığımız şu yani. Biz böyle yatarız, birlikte TikTok izleriz.
Kanka gerçekten.
Ya ne bileyim birlikte Twitter'da dolanırız yani.
Evet ama.
Boş boş durmak bile bizim için güzel bir aktivite.
Evet biz bence vakiti doldurabiliyoruz.
Evet.
Bence yaşayabilirdik. Lütfen bir bir hafta bir dene.
Birlikte yaşasak şeyi düşünüyorum.
Bir tek yemek konusunda biraz anlaşamazdık bence. Ama sen her şeyi yiyorsun.
Evet, ben her şeyi yiyorum.
Evet.
Sude de mesela temizlik yapınca yapar, hani o pis ve dağınık değil.
Ama yapmamın gelmesi lazım işte.
Yani o da gelir herhalde.
Gelir.
Neyse ya, olmadı pis otururuz. Ben öyle çok takılmam biliyor musun? Yani pis derken ortalıkta...
Tam dağınık oturabiliriz bence.
Heh. Pis değil ama dağınık.
Oturabiliriz. Evet.
Hayır, dağınık oturamayız ama pis oturabiliriz. Benim dağınıklığa tahammülüm yok.
Kanka pis oturamam ben.
Ben de dağınık oturamam. O zaman evimiz çok temiz.
Kanka o zaman temiz.
Yani birbirimizi tamamlıyoruz.
Kanka gerçekten.
Evet, geldik güzel bir soruya.
Hı. <laughs> Çok kolay bir soru gibi hissettim.
İki tane kardeşim var.
Hı hı.
Birinin doğum günü söyle. Ben senin kardeşinin doğum günü biliyorum.
Tamam söyle. bir, iki, yedi Aralık.
yedi Aralık.
Doğum yılı ne? Yılını da bil. Önünde eğileceğim.
Bilirim.
Bil. Ben de bir tane düşüneyim sizin çocuklardan. Ben ilk hissiyatımı kullanaraktan dört Nisan diyorum.
Mert'in doğum günü gerizekalı.
Kanka olsun. <laughs> Kardeşim sayılabilir.
Kuzenim.
Çocuklar Şubat doğumlu.
Senin kardeşin.
on yedi Şubat.
Salak yanlış.
Şubat doğumlular ama.
Kanka diye.
Kanka Mart, on yedi Mart.
Hayır.
on yedi Ocak. Bildim.
Kanka çok yaklaştın ama değil.
Kanka on beş Ocak. <laughs> Son kararım. Uzaklaştın mı yoksa?
on altı Ocak.
Kanka ya. Sen buldun mu Öykücüğümün doğum tarihini?
Kanka bak şimdi. Öykü bayağı yürüyor, koşuyor. <laughs>
Kanka Öykü bayağı laf yetiştiriyor insanlara.
Kanka çocuklar kaç yaşında konuşuyor?
Kanka yani bizimki bizimki normal bir bizimki normal bir çocuk değil, öyle düşün.
Kanka ya on dokuz ya yirmi. Ben yirmi demek istiyorum.
Sen o kadar sen Öyküm ile iki yaşında mı Rabia? Öykümle diyecektim sana.
iki bin yirmi üç yılındayız.
Tam üç yaşında mı? Hayır Rabia, bilemedim. Öyküm ile iki bin on sekizdi. Rabia yani doğum tarihini bil ha, doğum tarihini bilmesinin nedeni de gerçekten bir şey demek istemiyorum.
Neyse o kadar tutturmuşum yani. Biraz yeni doğdu da.
<laughs> Söyle, söyleyeyim mi?
beş yıl kadar.
Ben söylerim.
Sus kanka.
Kanka söylüyorum. <laughs> Hazır mısın?
Kanka!
Bir. <laughs> Şaka şaka. Hadi. Kanka ben kazandım bu arada yarışı. Ha.
Kanka bütün soruları ben bildim bu arada.
Kanka sorularının cevaplarını bilmediği için ben bilemedim. Ben bunu, ben Rabia'nın tanıdığını düşünüyorum.
Yaz mı kış mı?
Bir, iki, üç.
Dur.
Yaz.
Abi benimkinin yaz olduğunu yoldan geçen insan bile bilir.
Seninki yaz. Tamam, benimki ne?
Yaz.
Kış. Maşallah be, maşallah gerçekten.
Kanka çok arada kaldım ama ya. Gündüz ya da gece.
Bir, iki, üç. Gündüz.
Gece.
Benimki gece. Seninki de gündüz.
Benimki de gündüz.
Tabii ki de yani. <clears throat>
Ne kadar birbirimizi tamamlıyoruz ya.
Evet kanka işte o kadar zıtız ki. Bence biz hepimiz dörtlü olarak çok farklı ve zıt olduğumuz için böyle yani.
Kanka çünkü bir grupta bir, bir karakterden iki tane varsa biri fazladır orada. Herkesin farklı olması o grubu tamamlayan etken.
Kesinlikle yani. Kanka en sevdiğimiz dersi soralım. Kanka gerçekten ben dün öğrendim en sevdiğim dersi bu arada.
Dur.
<laughs> Kanka ben çok arada kaldım ya. Tabii ki de buldum. Bir, üç, fizik.
İki. Edebiyat.
Evet.
Ay, İkimiz de doğru bildik.
Gerçekten o.
Beden dersi diyecektim de vazgeçtim.
Bedende yaptığım tek şey çay içmek.
Kendim için salak.
Ha.
Ben beden dersini çok severdim.
Kanka beden derslerinde oturup dedikodu yapardım. <coughs> Sonra bir tane, şimdi hemen ana, ana anlatacağım.
Ben hep bir şey oynardım.
Anı.
Geliyor.
dokuzuncu sınıfa ilk gitmişim ve voleybol oynuyorlardı. Nasılsa katılmışım voleybol oynamaya. Ee, voleybol oynuyorlardı. Top bana geldi. Yere doğru eğiliyordu. Ben dedim ki topu tekme atayım bari havaya bıraktım. Topa tekme attım.
Ne geldi?
Sınıfın camı açıkmış. Sınıftan içeri gir. Hocanın kafasına top vur. Hayır, böyle bir ihtimal olamaz. Sallamıyorum bu arada.
Ne?
Gerçekten bu yaşandı. Bilmiyor musun?
Kanka kesin biliyorumdur da.
Kanka gerçek.
Kanka hani içeri girdi hocanın kafasını nasıl tutturdu?
Hoca da masada oturuyormuş. Camın yanında yazdı yani. Cam açıktı. Girdi top içeri, hocanın kafasına vurdu. Bir daha beni gönderdiler topu alayım.
Sen ne kadar şanslı bir insansın ya.
Kanka evet ya. Sonra beni gönderdiler topu alayım diye. Hoca dedi ki kafama gelen topu niye vereyim sana demişti. Ay çok kötü vallahi.
Travma.
İ M K B Dehşet kötü bir okul. Şuraya otursam beş tane travma anlatırım. Parmağımı yamulttular. Hadi bunu kendi isteğimle yaptım. Ee, başka bir sürü travmam var. Evet, travmalarımdan bahsediyorum. Kanka bir tane travmamı bil. <laughs> Hadi travma bil. İ M K benim bana yaşattığı büyük bir travmalardan bir tanesi bilmem lazım.
Sana hocanın kaba demesi.
Kanka bu yeni yaşanmıştı, bunu bildin. Evet. Kanka üslupsuz bu arada. Üslupsuz ve kaba. Ee, kanka bir tane daha bil.
Kanka ben arada kaldım. Üslupsuz muydu kaba mıydı diye.
Kanka olsun, bir tane daha var. Bunu da bilmem lazım ya. <clears throat> Bu da beni çok etkilemişti.
Kızın seni erkek zannetmesi.
Tabii ki de. Parmağımı yamulttular. Bana öyle dediler. Bir iki tane daha vardı ya. Bak unutmuşum.
İyi hatırladıklarını ben de hatırladım. Çünkü kendimi tebrik ediyorum şu anda.
Evet evet. <laughs> Gel. Ben ne diyorum? Gel öpeceğim.
Gerçekten çok önemli bir soruydu.
Tabii ki de. Daha bir sürü travmalar vardır tabii ki de. Ben gidiyorum arkadaşlar.
Ee, hadi gel vlog kapatalım.
Hoşçakalın. Gerçekten çok güzel bir şeydi. Anılarım. <laughs> Şey, başlık Sude'nin travmaları ve
Günlük rutinim ve Sude'nin travmaları diyor öyle.
evet. Şey bu arada biz hala çok iyi arkadaşız. Hiçbir şey bilmemize rağmen.
Always and forever.
Tamam hadi gidiyoruz. Hoşçakalın. Bizi bir ara bir, birbirimize benzetiyorlardı.
Ece'den Sude'yi alırsanız geriye sadece C kalır ve gözyaşları <laughs> sel olup akar. Ee, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.
Hoşçakalın.
Görüşmek üzere. Bye. Bir sonraki video Y K S sonucum.
Gelmez.
<laughs> Yani üç ay video atmam artık.
Kanka. Patlatacaksın öyle kendini, biliyor musun? Kanka anladın mı demek istediğimi?
Anladım yani video çok izlenecek demeye çalışıyorsun.
Kesinlikle kanka. Ben de kazansam benimki de patlar. Ben de Twitter'cı olacağım. Buraya da yazıyorum.
Kanka beklentiyi yükseltmemek için bir şey demek istemiyorum, Allah korusun.
<laughs> Ankara, Ankara gelecek ama.
<coughs> İnşallah.
Hadi hoşçakalın. Tamam.